Bir çocuk oyunu olarak ölüm. Ya yazı olmasaydı? İnsan kalem olamazdı o zaman. Hiç yazamazdı ve bir olamazdı. İnsan niçin kalemdir? Ve her kelime, her insan, her ağaç nasıl birbirine dokunur o yazarken? İnsan ancak susunca yazabilir. İnsanın ağzı kapanınca kalbi açılır. Asıl söze gelen yazıdır. Konuşmak insanı o tek bir sözden uzaklaştırır. İlk emir bu yüzden okudur. İnsan okuyabildiğini anlar. Okumak içinse yazıyı bilmek gerekir. Yazmayı bilmeyen insan okuduğunu tam anlayamaz. Aslında insan ancak yazarak okuyabilir bu kainatı. Oku emrinin arkasından insana kalem hatırlatması da yapılır. Okumak, yazmak ve kalem. Bir anlama varan o sırlı yolculuk. Hiç durmadan yazarsan, hiç durmadan okursun kainatı. İşte o yazının hiç tükenmeyecek mürekkebi sadece senin imanından gelir. Yoksa her an bir şeytan hızı karışabilir bu okuma ve yazmanın içine. Her meleke birbiriyle birlik olunca hız kazanır ve ancak birbiriyle bütünlenirler. Hakikat böyle bilinebilir işte. Aynı anın içinde tüm melekelerini harekete geçirmeli insan. Tüm esmalarla bir düşünmeli ve kalbi her zaman merkez almalı. Kalp Kabe'dir. Her şey onun çevresinde döner. Aynı söz birliği içinde yapmazsanız bu tavafı birlik sağlanamaz. Birlik sağlanamayınca kainatı okuyabilmeniz için size sunulmuş olan o melekelerden yoksun kalırsınız. Hayatın hakikatini bir türlü birleyemezsiniz ve kendi hayatınızla ilgili olan tek bir şeyi bile öğrenemezsiniz. İşte dünyanın bugünkü durumu. Şehirlerdeki çoğunluk okur yazar belki ama hiç kimse hayatıyla ilgili hiçbir şeyi okuyamıyor. Buna rağmen bildiği dillerin sayısıyla da övünüp duruyor ve dünya artık bir insanın yaşayabileceği özelliklerini hızla kaybediyor. Her tarafımızı şeytanın kavurucu ateşi kuşatıyor ve hala hay kalabilmiş birkaç kalemde şeytanın bu dumansız ateşinden değil ama acıdan kavrulup ölmek üzereler. Dünyanın her yerinde sistemli bir şekilde insana uyguladıkları bu zulmün sahipleri şimdi bu son kalemlerin peşine düştüler.
Çünkü onlara verilmeyen emanete bu kalemlerin ulaşabilme imkanları hala var. O emanet sayesinde şeytanın ters yüz ettiği dünya hayatı yeniden sırat-ı müstakim üzere oturtulabilir ve şeytanın teknolojisine bu tek bir sözle artık son verilebilir. İnsanlar ellerinde tuttukları ateşten putları bırakıp eskiden olduğu gibi belki yeniden gökyüzünü seyredebilirler. Yine sonsuz bir merakla, hayranlıkla ve bir çocuk kadar şaşırarak. Hay Allah'ım, hay! Bir çocuk kadar yakınız işte şimdi sana ve bir ölüm bizim için bir çocuk oyunu sadece. Varlığını teslim etmeden önce ölme. Dağlarda kaybetti varlığını. Kim olduğunu unuttu. Dağın zirvesinde ve ne olduğunu. Bir kelime mi, tek bir harf mi, insan mı? Hangisi şimdi olan, yoksa bir dağ mı? Hareket eden bir dağ. Kuş sürüleriyle birlikte. Ey bir meçhulden gelip bir meçhule giden varlık! Sayı saymayı unuttum ben. Kaç sayının bir anlam ettiğini unuttum. Kaç sayı bir dağ eder sahi? Ey dağın zirvesinde varlığını kaybeden meczup! Kelimelerin birliği için mi bıraktın sayıları? Her anlam bir sayı değil mi? Unuttum şimdi her şeyi. Güneşi ve ayı. Hangisi sayı, hangisi bir anlam bilemedim hiç. Oysa güneş ve ay bir sembol. İkisi de beynin içinde ve konuşurlar seninle, yıldızlarla birlikte. Bir anlam vermek için uğraşıp çabalama söylediklerine, sadece ses onlar. Dünya anlamlarına kapalı her ikisi de. Ama bir hareketlendirici, dağların zirvesinde bekleyen bulutlar gibiler. Onlara yakın olmak için varlığı unutmak gerekir. Beyaz bir kağıdın derinliğinde kaybolur insan. Sonra bir nokta olur. Bir harf ve bir kelime. En sonunda işte bir anlam olur ve o anlamdan da kurtulunca dağın zirvesinde küçük bir buluta dönüşür. Kim anlar şimdi onun yeniden bir sayı olduğunu? Unutmak mümkün mü sayıları? Aşkın bir birlik için yeniden soruyorum işte, unutmak mümkün mü sayıları? Ey günlük telaşın içinde, o kalabalık caddelerde hayatının anlamını kaybetmiş seçkin güruh! Söyleyin şimdi, sizin için bir dağın zirvesinde küçük bir bulut olmanın bir anlamı var mı?
Zulmü durdurmanın bir anlamı var mı? Peki insana kendi hayatını bile tükettirebilen bu vahşi sistemi durdurmanın bir anlamı var mı? Sayılar ve kelimeler, zaman ve sonsuzluk, bir sonrasızlık hali içinde kaybetmek varlığı, bir devamlılık içinde şimdi olabilmek için her zaman. Tam bir teslimiyet. Her an, her durumda bir olma hali. Dağın zirvesinde, şehrin o en kalabalık caddesinde. Varlığı bir unutma hali. Tam bir teslimiyetle. Evet, artık ölebiliriz şimdi. İlahi hakikatin tevhid zırhı. Kelimelerin hakikatiyle başlıyor söze. İç içe iyilik ve kötülük. Ama tek olunca mananın hepsi bir. Cennetin sözüyle bitmeli bu hayat. O kadar kısa, bir an kadar ya da o an kadar sonsuz. Biliyoruz şimdi, bu dünya hayatı niçin var? Var olan bir, tek bir an, hepsi o kadar. Bir, son bir yazı, kendini bilen bir yazı ve hakikati. Ey kalbim, senin anların değil mi bütün kağıtlar? Ve o kağıtlarda var olan her kelime bizim bir yüzümüz değil mi? Her yüzün bir hikayesi var, biliyoruz. Uzun uzun anlatır her kelime kendi hikayesini ama senin aklında kalan tek bir söz olur. Hikayeler anlatıldıktan sonra kalbe ulaşan o tek bir söz. Anlayan anlıyor, anlamayansa o sözü ikilemeye çabalıyor işte. Birken iki olduk, üç olduk diyor ve birliği bozuyor. Ne uğruna biliyor musun? Kendi hikayesi uğruna. Nefsin sessiz bekleyişi her sözün içinde. Sonra birdenbire kendinden bahsedilince hızla dirilişi, azgın bir hal alışı. Ey kalbi birleyen söz, nefsi öldüren söz. Geldik işte huzura ve ilahi bir sıçramayla yükselişe geçip öyle geldik. Tüm hikayeleri unuttuk da geldik. Aslıyla hakikatin ve kendi imgesiyle sözün bittiği yerde. Sözün de bir hikayesi var elbette. O da son bulur, huzura yükselince. Her şey biter, mana birlenir ve aslıyla tanışırsın sen hakikatin. Ne olursa olsun bu dünya hayatında o gün gelince her şey kendi aslına döner. Ey kalbin aslıyla söyleşen, bize böyle sıçramalı yazılar yazma. Her kelimenle yükselişe geçme. İnsanın hikayesinden ayrılma, yer çekiminden kurtulma. Uzun uzun anlat bize gerçeği. Tasvir üzerine tasvir yap. Çünkü insan kalbin diline kapalıdır. Söyleyecek pek bir şey de yoktur. Manayla ilgilenmez hiç.
Görünenden ibaret zanneder aşkı. Bu yüzden hep yanılmıştır. Ey aşk! İnsan gördüğüne değil, görmediğine, bilmediğine aşık olur. Bir hayaldir aslında aşk, bir tasavvur, bir tefekkür, ilahi bir haldir. O halin içine girince sırrına kavuşur insan. Kendi sırrını görür karşısında ve söz olur yeniden. Tek bir söz, Allah için. Ah insan! Ne büyük yanılgı içindesin sen. Bu denli hoyrat bir dünyada hala anlaşılabilmeyi bekliyorsun. Oysa dünyadaki zulmün çeşitliliği korkutuyor insanı. Kelimelere zulüm uygulayan insanlardan hiç bahsedilmemesi. Anlaşılan sıra gelmiyor bir türlü zulüm altında bırakılan kelimelere. Peki onları kim kurtaracak bu zulümden? Her an hepiniz zulüm uyguluyorsunuz kelimelere. Onları hiç durmadan asıl manalarının dışında kullanıyorsunuz ve onları yeniden cennetteki yerlerine taşımak isteyenlere de bir vesile bulup tuhaf anlamlar yükleyebiliyorsunuz. Oysa anlam birdir. Sözde. Hakiki olanla suret olan. Fark bu kadar yalındır, açıktır ve basittir aslında. Biz bu dünya hayatında kalıcı bir suretimiz, bir hikayemiz olsun istemeyenlerdeniz. Asıl olana ermek için çalışıp çabalıyoruz. Elbette gayret bizden, takdir Allah'tandır sonunda. Biz sadece Allah'tan gelecek olan her şeyi birlemek için varız. İlahi hakikat bu. Evet, biriz ve her türlü ikiliği reddediyoruz daha işin başında. İşte hepimizi koruyacak tevhid zırhı. İyilerin birliği için yaşasın kötülük. Ağaçları bilince sözü birledi. Hiçbir kelime bir ağaç düşünülmeden kaleme gelmez, söz olmaz. İklimlerle birlikte değişir manaları da kelimelerin. Rüzgar, yağmur, kar ve ilk yaz. Ağaçlar ve kelimeler hep iç içedir. Kuşların birdenbire havalanması gibi ağaçların dallarının arasından kelimeler de siz okuyunca bir metni hepsi birden gelip sizin kalbinizin üzerine konarlar. Ey anlam! Gecenin bir saati gelip kalemi zorlarsın yazması için. Teheccüd namazı yeni bitmiş, uyku da zorlamaktadır oysa bedeni. Ama birdenbire o kuşlar, kelimelerle kuşlar gelip de kalbi nurlandırınca kalem duramaz artık. Yaz der kalp. Bu mana secde kardeşliğinin bir sırrıdır. Sen yaz. Kalemin sahibi böyle istiyor. Bu gece bir oldu kalp. Anlam da birlendi, manada. Her söz bir cennet sözüdür şimdi. Yeter ki o sözü okuyacak kalpler bir olsun.
Gece yarısı kalbi tutan bir el var. Her şeyi hissediyor o. İyi ve kötü olan her şeyi. Ama kalem iyi olanı yazmak istiyor artık. Peki mümkün mü bu? Sadece iyi bir kalem olmak, kendini hep cennette hissetmek ve oradan bir söz olmak. Dünya hayatı engel mi buna? Sözsüz bir hayat. Ancak o zaman mı mümkün bu birlik? Kalp kalbe ve hiçbir söz yok. Tek bir söz bile. O halin kendi mevcut artık. Bir söze bile ihtiyaç yok. Anlamın kendi o hal zaten. Bir olmayan hiçbir şey yok. Şimdi o gece yarısı teheccüd namazından sonra secdede birlenince hepimiz o tek bir halin içine girdik ve bir söze bile ihtiyacımız olmadı sahiden. Çünkü sahi bir haldi o an ve biz hiç konuşmadan anlaştık. Hala o anın içindeyiz. Uyku çağırıyor bedeni ve biliyoruz ki hepimiz bedenin bu çağrıya uyması onun ölümüdür. Ama biz eğer bu sese kulak vermezsek o ölüm aslında nefsin kendi ölümüdür. Kalbin ağaçlara ve kelimelere düşkünlüğünü şimdi anladım dedi. Anne rahminden yeni doğan çocuk. Anladım o tek bir anı ve doğar doğmaz kaybettim. Bilemiyorum şimdi hangi anın içindeyim, cennette miyim yoksa cehennemde mi? Evet, iyi ve kötü, yoksa kalemin bir tercihi mi? Mümkün mü bu? İyilerin birliği için kötülük ve günah, sadece iyi olarak kalmak uğruna bu birliği sağlamak için mi? Kağıtların üzerinde yazanlar ve yazmayanlar, kalem hala o anın içinde işte. Yazmalı mıyım şimdi? Yazarsam o an bitecek mi yoksa? Bir varlık, bir yokluk. Aslında ikisi de bir. Her anlam bir. Dua buyurun lütfen.